Arkadaşlar zor ve yıldızlı bir soruyla karşınızdayız şu anda. ABC'de bir dikdörtgen, E ve F orta noktalar, AB 8 birim, DC 4 birim. Yukarıdaki verilere göre EF yani x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Tamamen içgüdüsel arkadaşlar. Tamamen. Şimdi şöyle şurada şöyle bir şey var diye farz edin, tamam mı? Paralel çektim kendi kendime. Tamamen kendim öyle istediğim için yaptım bunu. Şöyle şurası 4 olur. Şöyle şurası da 2 olur. Şimdi ikisinin farkı 2, x toplamı 6. Şimdi olay şurada bitiyor. Bu eşit mi olacak? Küçük eşit mi yoksa sadece küçük mü olacak? Şöyle söyleyeyim size. Şu kısım var ya, bu bununla bitişik de olabilirdi. Yani dümdüz 6 da olabilirdi bu. Çok düzgün bir şekil çizilmiş olsaydı. O yüzden dahil oluyor. Bu durumda 3, 4, 5, 6 olduğu için 4 tane tam sayı değeri vardır. Arkadaşlar aynı formatta bir soruyla devam edeceğiz sizlerle. Zaten yukarıda da görüyorsunuz o soruyu. Şöyle yapmak istiyorum. Bir dakika, kamerayı sabitleyeceğim. Şuradan bir şey çektim. Şuradan da bir şey çektim. Tam ortadan çektiğimi varsayıyorum. Şurası 4 olur arkadaşlar. Ondan sonra şurası da 7 olur. 3, x, 11. Kaç farklı tam sayı değeri var? 11 eksi 3 eksi 1. O da eşittir 7 olur arkadaşlar.